Oy madımak madımak, madımak piştim ola, ağzıma düştüm ola derler. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz böyle mis gibi. Ne yaparsanız yapın güzel yapın. Tatlı yapın. Hoş yapın. Yanına da yufka ekmekle. Oh mis gibi. Dur gideyim yufka ekmeği de getireyim şuraya koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Eşim sulamıştı. Bazen o suluyor bazen de. Evet arkadaşlar. Bir hoşaf bir su şöyle. Yufka ekmekle oh oh. Evet arkadaşlar, madımak yemeğimiz. Bu yemeğin yapılışını kısaca hemen şöyle öğrenmek istiyorsanız gelin kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalımdan seyredin, sevgiyle kalın. Dostlukla kalın güzel arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Abone olun. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde Ankara tülden buz gibi soğuk. <laughs> Buz gibi bir soğuk. Evet arkadaşlarım, şimdi buradan bir tane soğan alacağım. Şu taraftan alacağım. Aa, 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 aa. <laughs> Aa, bir soğan. Torbayı açıyoruz. Biraz bir soğan alıyorum. Kırmızı soğan geldi elime. Ay bu da büyük ama neyse. Bir soğan alıyorum arkadaşlar. Şuradan da birazcık yeşilinden şöyle sarımsak alıyorum arkadaşlar. Evet şöyle. Heh, şurayı kapatayım. Burayı düzelteyim. Burayı sadece eşim karıştırmıyor. Ben de karıştırıyorum ha. Şöyle örttüm. <laughs> Evet arkadaşlar, şuradan göster. Ay ay ay. Niye böyle oluyor bu? Heh. Işığı mı çok açık bunun? Oo. Bütün her yerde telefonumun ışığı bir garip oldu. <laughs> Ay ay, böyle geliyoruz. <laughs> Arkadaşlar puslu ya, ondan galiba. Telefonun ışığı çok açılmış ha. Biraz şöyle puslu her yer. Bu şekilde. Şöyle yeniden göstereyim. O puslu yerleri keserim. Bu şekilde arkadaşlar. Ankara'yı gösteriyorum size. Elimde tutuyorum telefonu. Bugün telefon elimde ama elimde olmayacak. Şimdi tripoda takacağım. Şak diye kapanmaz inşallah. Evet arkadaşlarım, madımağım bu şekilde löpür löpür foşur foşur kaynarken bakayım bulguru pişmiş de yaparlar. Yani Yozgat tarafında suyu korlar, üstüne içine atarlar. Madıma bu yazdan hazırlanmış koyabilirsiniz arkadaşlar.
Onun sosuna bu şekilde ben sucuk koyacağım arkadaşlar. Sucuk kavuracağım. Şimdi madımağımızı kenara alıyoruz arkadaşlar. Siz nasılsınız sevgili arkadaşlar, iyi misiniz? Ben de soracak olursanız işte şöyle kamerayı ha, tam ayarlayayım. Madımağın sosunu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar büyük bir tavada yapıyorum. Küçük de yapmayayım, büyük de yapayım. Hemen alıyorum şuradan so önce bir, öncelikle bir soğanımı doğrayalım. Değil mi arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, böyle karışık günlük vloglar atıyorum. Akşam yemeği vlogları. Bugünkü yemeğimiz madımak. Yufka ekmekle madımak çok güzel olur. Bu soğan biraz fazla gibime geldi. Birazını alıyorum. Şöyle güzelce şunu zannedersem görünüyordur. Vlog da vardı galiba. Şu şekilde. Madımak çok güzel bir yemek arkadaşlar. Gerçekten. Isırgan otu da çok güzel bir yemek. Isırgan otunun katmerini falan da yapıyorlar. Acayip şifalı güzel bir yemek. Şöyle şöyle küçük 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 doğradım. Şimdi yağımızı koyalım. Bu kadar soğan. Bayağı da soğanı bol oldu. Soğanımız büyükmüş. Arkadaşlar biz benim aldığım soğan şeyleri bayağı büyük. Hı. Ee, bu, bu seneki soğanlarım büyük. Soğan çok da kullandığım için önceden kullanmazdım, kaşınırdım. Şimdi kullanıyorum. Soğan bende kaşıntı yapardı. Şimdi yapmıyorum. Arkadaşlar bizim e, Tokat tarafında madımak pişirilirken salça konur. Yozgat tarafında salçasız yapılır. Biberle falan yapılır. E, dersiniz ki hani iki tarafınki de güzel oluyor. Gerçekten iki taraf da güzel pişirir ama e, dersin ki Sel, Selma abla hani sen hangi tarafınkini tercih ediyorsun dersem ben kendi tarafımı daha çok tercih ediyorum. Benim yaptığım tarafı. <laughs> Arkadaşlar şey e, tabii ki Yozgat tarafı madımağa lezzetini çok güzel verir. E, Tokat tarafı da güzel verir. Gerçekten pancar derler. Onlar da bir ayrı güzel yapar ama yani ikisinin arasındaki tercihte benim damak zevkim Yozgat'a <laughs> tarafına yine daha çok şey yapıyor. Şimdi sarımsağı da attım. Çok az attım. Zaten fazla atmadım. Sarımsak arkadaşlar bu yemek yoğurtlu da yenir. Bu şekilde de yenir. Yoğurtlu da yenir. Yani iki türlü de yenilebilen yemek. Evet, kaşığımız şurada. Kıymalı da yapabilirsiniz. Hatta içine yumurta bile kırabilirsiniz. Herkes mesela Kırıkkale tarafında onlar kuşkuş muşkuşla karışık marışık da pişiriyorlar. Biz de pişirebiliriz yani. Kaba saba ot denir. Ee, şey bile Yapılır arkadaşlar. Bir doğrayayım bakayım, ona göre davranayım. O kaba saba ot da e, madımakla pişirip yumurta da kırarlar. Kırıkkale, Kırıkkale, Kırşehir taraflarında yani öyle yapanlar var arkadaşlar. Çünkü yedim. Yani Sivas e, tarafında da öyle. Değişik değişik yapanlar var. Yedim. Yani madımağı değişik yapıyorlar yani. Çok güzel oluyor. O da çok güzel oluyor. E, yumurtalı falan da yapan var böyle. Değişik yani insan insanların bu anonim bir yemek pişirmesine bağlı. Türkiye topraklarında yetişen madımak. Şu arkadaşlar soğanı e, özellikle e, koktu biraz. Şurayı kapatmam gerekiyor. Yakılması gerekiyor. Birazcık soğanı yakacağız arkadaşlar. Hafif kızarık olacak. Sucuğunu da atalım. Beraber pişsin. Biraz soğanın böyle kızarması gerekiyor. Hani mesela helle çorbası yaparlar, un çorbası. O çorbaya şey olur. Arkadaşlar bunu hep doğrayayım gitsin. Helle çorbasına mesela soğanı yakman gerekiyor. Bazı bazı özel yemekler olur. Mesela yakman dediğim hani kızartman gerekir. Bazı yemeklere böyle soğanı kıpkırmızı kızartman gerekiyor. Arkadaşlar kıyma koymadığım için sucuğu dolduralım. Bu sene sucuk yapmadım. Seneye Allah nasip ederse bu sene seneye de yapabilir miyim bilmiyorum da. E, çünkü kalan badanamın öteki yarısını da yapacağım. Anca yapıyorum. Çok sorunlu yerleri yaptık bu sene. E, belki sene, önümüzdeki bu sene kısmet olursa önümüzdeki seneye ölmez yaşarsak. Heh, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle sucuğu koyduk. Yağını da kavurduk. Altını biraz kısayım. Birden yanmasın. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi bunun içerisine kırmızı biber koyuyoruz. Sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz kırmızı biber. Bu tatlı biber arkadaşlar. Acı olan biberden değil. Acı olan biberden koymuyorum. Karabiber koyuyorum. Arkadaşlar bunlar tercihe bağlı ama konursa güzel olur. Tatlı olur. Bir de tuzunu atalım. Tuz oraya atmadık. Bu şekilde önce suyu koyuyoruz. Su takır takır kaynayınca e, ince ince kıyılmış arkadaşlar. Bir, iki tane, bir buçuk koyalım da. Tuzsuzun çaresi var, tuzlunun yok derler ya. Ona da bir patates atarsan tuzsuzlaşır. İşte e, sevgili arkadaşlar, bunu ince ince kıyıyorsun madımağın yapması. İnce ince kıydıktan sonra vırıklı suyu derler arkadaşlar. Öyle deniyor vallahi. Şöyle bir suyu var. O suyunu iyice akıtırsın kumuyla, kumunu mumunu ince ince kıydıktan sonra. Ondan sonra iyice yıkadıktan sonra dolaba koyarsın. Ben onun yapılışını göstermiştim kanalımda da. Videolardan birinde vardı.
Bu şekilde bir güzel pastırmayı da pastırmayla da yapabilirsiniz. Sucukla da yapabilirsiniz. Sade sarımsaklı kıymalı da yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sade sarımsaklı bu şekilde e, biberin üzerine koyup da, da yapabilirsiniz. Evinizdeki olan imkanlarınız neyse e, ona göre davranın arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlı olur, güzel olur. Bunu şimdi yoğurtla da yiyebilirsiniz. Bak bayağı kızarttım. Yoğurtla da yenir, bu şekilde de yenir. Daha önce madımak yemeği yapmıştım arkadaşlar. Madımağım vardı. Orada ince bulgur kullanmıştım. Bunu da kalın bulgur kullandım. Şimdi iyice sosunu bu şekilde kavurduk. Evet arkadaşlar, madımağımızı çekiyoruz öne. Koyuyoruz. Şöyle sosun içine koyuyoruz. Arkadaşlar biraz suyunu ben böyle çok fazla yapmadım. Arkadaşlar. Neden suyunu yapmadım fazla? Yufka ekmekle e, yensin diye. Bakayım. Evet, çok güzel oldu. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle madımak yemeğimiz. Şöyle çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Bir tuzuna bakayım şuradan. Hmm. Tadı tuzu misler gibi olmuş arkadaşlar. İri bulgur attığım için. İri bulgurum çok var. Pirince benziyor diye almıştık. Fazla şey yapmadım. Tüketemedik arkadaşlar. Bunu iri bulguru. E, Maraş bulgur mu ne diyorlar bunu? Maraş mı diyorlar? Antep mi diyorlar? İşte ne bileyim, iri bulgur, en iri bulgur. Bunu böyle bu şeylerde tüketeceğiz. Böyle bu şekilde çok tatlıca oldu arkadaşlar. Evet. Tekrar kaynamasına gerek yok. Sosunu koydum. Zaten pişti. Şimdi arkadaşlar e, bugünkü vlogumuzu bu şekilde <laughs> sona erdirelim. Arkadaşlar. Şimdi duamızı edelim. İnşallah çıkıyorumdur. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah. Yani vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı korusun. Güzel insanlardan olasınız. Zengin insanlardan olasınız. Ondan sonra polisimizi, askerimizi, o sınır boylarında nöbet tutan yavrularımızı, soğuklarda gezen o insanlarımızı hepsini korusun. Birlik, beraberliğiniz artsın. Sofralarınızdan bereketiniz e, artsın, taşsın, şey taşmasın, artsın, taşmasın, artsın, eksilmesin arkadaşlar. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, iyiliklerle kalın. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz böyle kısa bir vlog oldu. Ee, görüşürüz arkadaşlar yeni videolarda. Şimdi madımağımızı tekrar gösterelim. Şöyle madımağımızı. Oy madımak, efelik yemlik, kuş kuş yemlik, oy madımak diye türkümüzde var biliyorsunuz. Bu şekilde misler gibi madımak yemeği. Tabağa alacağım. Şimdi başa koyacağım. Sevgilerimle, saygılarımla kanalıma abone olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.